Lamia!
Arıyor işte. Durmadan arayacak. Alo.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Bunu bana mı soruyorsun?
Ne demek bu? Çekip gitmek ne demek? Bana haber vermeden nasıl gidersin?
Kusura bakma, Cavidan Hanım'ın yanında rahatsız etmek istemedim. Geceyi nerede, kiminle geçirdiğini çok iyi biliyorum. Ne oldu? Sesin kesildi. Niye bağırmıyorsun hala?
Cavidan'daydım. Ama ben...
Yeter artık. Yalanlarını dinlemek istemiyorum. Nefret ediyorum senden. Sana inandığım için kendimden de nefret ediyorum.
Lamia!
Hala yalan söylüyor. Bıraksam ama ama diye yalan atmaya devam edecek.
Tamam, sonra konuşuruz.
Aptal şey. Cavidan deyince nasıl kala kaldı? Aptal. Öf.
Ben dedim sana değil mi? Vazgeçmeyecek aramaktan. Şirket. Alo. Evet. Hangi residence? Gerçekten mi? Çok güzel. Olur tabii olur. Olmaz mı? Teşekkürler. Neredeydi orası? Ha, tamam hatırladım hatırladım. Teşekkürler. Siz orada mı olacaksınız? Peki. İlhan Bey'e çok teşekkür ettiğimi söyleyin. Ama ben ödeyeceğim parasını. Evet evet ısrar ediyorum. Teşekkürler. Yeşilköy'de büyük bir rezidans var ya.
Ee,
Orada daire tutmuşlar. Hazırmış her şey. Anahtarımızı alacağız gireceğiz.
ne çabuk. Aferin.
Otele gitmekten iyidir.
Yeşilköy'e mi gidiyoruz şimdi?
Evet.
Hı?